Selam İsotçular, ben Eren.
Ben Hakan.
Bugün ekiple birlikte Among Us oynuyoruz. Hoş geldiniz beyler.
Abi İyi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hemen hoş bulduk. Lan ben şeye...
Bugün yine muhteşem, çok seksi bir Among Us oyununda beraber olacağız. Yine herkes bağıracak. Videonun kalitesi düşecek ama olsun.
Ama alışık.
Her videoyu düzgün izliyorsunuz. Bunda da böyle izliyorsunuz.
Doğal halimiz bu.
Sesleri şimdiden kısın.
Ha, kapat sesleri, kapat sesleri.
Ben her an bağırabilirim.
<laughs> Kapat.
Ben her an bağırabilirim abi. Hadi abi kapatalım mikrofonu.
Mikrofonları kapatın.
Abi şimdi Erencim'le beraber şu anda webcam'li bir video. İlk Among Us'ımız webcam'li. Ben çok durdum konuşacağım diye ama reaktöre bir gidelim bakalım. Azad'ın direkt oraya gel. Duran eğer arkamdan gelirse Duran beni gondikleyecek. Ne oluyor bismillah?
Navigasyon görevini yapayım en azından. Ha, bir dakika. Ne ara oldu? Ne ara, ne ara? Ne ara Orhan, ne ara?
Ben
Beyler.
Bu kadar da
Beyler çok kolay oldu. Bir saniye bak. Buldum, anlatayım. Çok kolay oldu.
Bul kanka.
Anlat.
Mikrofonları kapatıyordum. Mehmet'le Duran'ın mikrofonlarını kapatıyordum daha. Admin'den aşağıya indim. Şuyken admin odasına çıkıyordu. O ortada storage var ya.
Aynen.
Storage'da öldürülmüştü. Emrullah oradan geldi ve report net size.
Bir dakika, Emrullah.
Çok kolaydı.
Tamam.
Yani mor olan mı? Mor olan mı?
Evet, şuyken.
Çubuk yazan kardeşim.
Hayır, bir şey söyleyebilir miyim kanka?
Şuken
Emrullah ver oyunu kazan.
Direkt oy vermeyin ama.
Abi benim admin aşağı indiğimi gören var mı?
Kardeşim adam görmüş. Emrullah ver oyunu kazan.
Ya dur dur, hayır hayır öyle yapma.
<laughs> Emrullah ver oyunu.
<laughs>
Azat mikrofonu kapalı kanka.
Kanka ben aşağı inmedim ki. Adminin önünde durdum. Benim gittiğim yerde ceset gözükmüyordu. Report da çıkmadı bu arada. Bir daha yukarı çıktım, adminde görevim vardı. Haritaya bakıyordum oğlum o esnada.
Kanka. Bak neredeydi biliyor musun?
Nasıl alalım?
Yukarı çıktın ya. Sen ne taraftan yukarı çıktın?
Kanka, Ben hiç adminin kapısının önündeydim.
Beyler bir şey diyeceğim de. Beyler.
Az bir şey aşağı indim. Görevlerime baktım.
Beyler.
Adminde varmış. Bir daha admine
Bir saniye. Bir saniye.
Emrullah.
Hakan söyle.
Beyler bir şey diyeceğim de. Emrullah sen bu yalanı konuşuyorsun lan.
Kanka konuşuyor bu yalan.
<laughs>
Konuşuyor bu yalan.
Yapıyorsun bunu ya.
Ya.
Sen
Emrullah ver oyunu kazan.
<laughs> Ver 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 ver.
Bu kadar yükselmeye gerek yok bence.
Eren sen bu duruma ne diyorsun Eren?
Kanka benim önümde
Ama bir şey diyeceğim. Burada bir dakika. Oklar Orhan'a döner. Emrullah değilse Orhan seni sikerim.
Kanka.
Ben söyleyeyim.
Tamam hadi.
Tamam.
Tamam kabul.
Oğlum bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim. Kapattın mı Eren sen onu?
Bir savunma yapabilir miyim? Oğlum 28 saniye kaldı.
Yok, hatırlamıyorum.
Bir savunma yapayım ya.
Hadi çabuk. Hadi çabuk.
Yap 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 yap.
Eren sen ne diyorsun bu duruma?
Bir dakika kanka.
Zaten bir adam gitti ki oğlum aşağıya. Ben aşağı gitmedim.
Tamam işte beyaz gitti.
O önündeki adam kim?
Beyaz öldü, sen yukarı çıktın.
Hayır oğlum, benim oğlum beyazla birlikte bir kişi daha gitti, yemin ederim.
O kim işte, o kim? Tam skipliyorum ben abi.
Tam o kim onu söyle bari.
Ya oğlum.
O suçlu. Ya sen suçlusun ya o.
Eren dediği her oyun bir şey oluyor ya.
Allah'a emanet kardeşim.
Tamam kardeşim.
Kanka siktir git. Imposter'sın sen yavşak.
Kanka Eren de olabilir var ya, Eren olabilir.
Ha şimdi yavşak yalan söylüyor bir de.
Vallahi göreceğiz abi. Tamam göreceğiz abi. Tamam.
Eren'e dikkat edin.
Göreceğiz abi. Tamam göreceğiz abi. Tamam kapat.
Tamam göreceğiz. %100 Eren var. Var ya imposter %100 Eren şu anda abi. Eren'in konuşma tarzından son işte reportu veriyor, yok bilmem ne. Eren çok tehlikeli bir adam. Eren burada mı şu anda? Eren burada değil. Şu görevi hemen yapalım. Tamam. Aha burayı kapattı. Eren ya. Eren lan %100 Eren.
Orhan baba. Ne oluyor lan Orhan'a? Ne oluyor lan? Arkadaşlar şimdi önemli bir açıklama yapacağım. Keşfetten geliyorsunuz. Önerilenlerden geliyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. Neden? Abone olun ya. Bizim de bir gönlümüz sevinsin. Bir abone geliyor. Aşırı mutlu oluyoruz. Orhan düştü şu anda. Hadi ya abone olun ya.
%100 Eren lan. Var ya, imposter %100 Eren şu anda abi.
%100 Eren var. Var ya imposter %100 Eren şu anda abi.
%100 Eren var. Var ya imposter %100 Eren şu anda abi.
Kim o açık mavi? Ben nerede öldüm? Bu açık mavi kim lan? Şerefsiz. Lan abi. Aa, Ahmet. Ahmetciğim.
Şimdi ağzına sıçtıklarım.
Eren'i öldürdüler kardeş. Eren'i.
Eren özür diliyorum. Eren özür diliyorum. Eren özür diliyorum. Ya Amadam ya da orada Duran vardı.
Tamam.
Ya Amadam ya Duran ya da Azat da vardı gerçi elektrikte.
Duran ne alaka oğlum?
Lan ben görev yapıyorum lan.
Ben ne alakayım?
Hayır ben ne alakayım? Ben öldürsem seni öldürürüm.
Kanka elektrikte sen yok muydun?
Sen benim kaç defa önümden geçtin mal. Tam da elektrikte
Siz oğlum elektrikte 3
Ben görev yapıyordum.
bak, elektrikte kim kim vardı biliyor musun?
kişi, siz elektrikte.
Sen elektrikte sen vardın, ben vardım. Azat vardı, bir de Yeşil vardı.
Ben de vardım.
Ben öldürsem Azat'ı öldürürdüm.
Tamam.
Kaç defa önümden geçti. Sen de kaç defa önümden geçtin. Ben niye sizi öldürmedim?
Oğlum bak ben şöyle düşünüyorum şu an.
Hatta ben Pezemir'le
Tamam mı?
Pezemir, Pezemir büyük ihtimalle.
kahverengiyle ben security'de kaldım.
Kanka Orhan işte.
Pezemir'le ben kahverengide şeyde kaldım. Security'de kaldım. Onu öldürmedim. Öldürsem onu öldürürdüm zaten.
Kanka şimdi şöyle, ben o elektriğe geliyorum, siz 3 kişi görev yapıyorsunuz, kimse adamı reportlamıyor. Ya 2 kişi görmedi, bir kişi öldürdü.
Elektrik yoktu oğlum. Elektrik yoktu. Elektrik yoktu. Ben imposter olsam Pezemir'i zaten başta öldürürdüm. Kimse yoktu.
Hakan ben imposter olsaydım senin yanından geçtim iki kere seni öldürürdüm ben.
Azat'ı öldürdüm. Kaç defa önümden geçti.
Tek başınaydım.
Abi o zaman oklar Azad'a dönüyor.
Tamam işte bak ben değilim. Bak sen de benim kaç defa önümden geçtin.
Azat profesyonel bir oyun. <laughs> Ama Azad'ı da direkt elemek de şimdi.
Hocam şöyle söyleyeyim size.
Oğlum 3 kişi siz o adamı nasıl görmediniz?
Ben görev yapıyordum.
Elektrik bende de kesilikti. Ben nasıl gördüm?
Bak çünkü elektrikler kapalıydı.
Ben elektriğe
Elektrikler kapalıydı kanka.
Oğlum ben nasıl gördüm?
gelirken Pezemir öyle duruyordu orada.
Şey yoktu, ışıklar yoktu, ışıklar yoktu.
Oğlum ben nasıl gördüm?
Bir dakika bir dakika, sırayla çok karmaşık oluyor.
Ben kanka elektriğin yanına gidiyorsun ya, duvarda report işareti çıktı. Menzile girdi. Ben de Allah Allah geri döndüm.
Ben hiç oraya gitmedim.
Geri döndüm tamam mı? Allah Allah diyorum.
Ben oraya gitmedim. Ben direkt ışık yerine gittim.
Nerede report işareti?
Ben direkt ışık yapma şeyine gittim. Hiç arka tarafa gitmedim.
Lan report çıktı ya, ben aranızda bir kişi Duran çok konuşuyor.
Hatta arka tarafa sen
Duran'a ver amına koyayım ya. <laughs>
lan dur, sana burada bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Çok konuşuyor.
Bak bu bile böyle manipülasyon yapıyor. Sen arka tarafa bir gittin bir geldin, sonra bir daha gittin geldin.
Kim? Kanka beyler bir şey diyeceğim.
Sen de ilk başta göremedin. Sen de ilk başta göremedin.
Tamam Duran değilse bana verin ama ben eminim ki Duran.
Hayır, şu an manipülasyon yapıyor. Ben bunu kabul etmiyorum.
Manipülasyon
Lan hangisi oy
Sen
ne lan?
atıyor?
bir kere gittin geldin. Hayır bak.
Göksu kanka sen de benim yanımdan geçtin.
Sen bir kere gittin geldin.
Şu anda Rain Man'e
Evet.
Baba öyle bir şey yok. Ben skip veriyorum.
vermeniz lazım abi. Rain Man'e vermeniz
Ne
Ben skip
lazım.
ayaksınız lan siz?
veriyorum abi. Bu manipülasyon yapıyor. Ben skip veriyorum. Bu
Tamam baba.
Ne
manipülasyon yapıyor şu an.
Bak skip veriyor.
ayaksınız oğlum siz?
Azat sen niye oy kullanmadın? İnşallah atılır. Şu anda bu impostor. Atıldı.
Oğlum bu nasıl bir oyun?
Enayi. Bu mu?
İşte bu.
Oy!
Abi iki kişinin oyuyla ya.
Sen biliyorsun bu iş. Sen
Kimse skip
Lan
biliyorsun.
vermedi ya.
Mehmet! Mehmet ne oldu lan?
Abi niye kimse skip vermiyor ya?
Seni sikim mi şimdi?
Abi bu oyun var ya hileci ya.
Sen biliyorsun bu işi.
Kimse skip vermedi ya.
Basit.
Ben burada ne güzel konuşuyorum.
Kanka çünkü konuşmanızdan belli. Ben Eren'i sandım. Çünkü Eren genelde impostor olduğunda skipliyor. Bir de en son oy atıyor ya. Öyle yaptı dedim ki direkt Eren'e vereyim. Yani ya.
Hadi.
Gelmedi yine ya. Yine gelmedi abi. Şimdi adminle direkt şundan başlayalım. Hızlı bir şekilde. Aa, renk körleri için şey yapmışlar. Oo, Among Us'tan duygulandıran anlar. Arkadaşlar ben de renk körüyüm bu arada. Şaka yapıyorum lan. Hemen yedin lan. Hemen yedin. Enayi gibi yeme hemen. Duygunuzu sömürürüm, like alırım burada giderim. Kamerama binerim. Evet. Şimdi abi. Azat çok dolanıyor Azat. Azat çok dolanıyorsun Azat. Azat benim peşimdeyim. <clears throat> Azat geliyor.
Azat bak. Azat beni. Aa! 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 Şu anda bir... Dur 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 dur. İbnelik ibnelik. <laughs> İbnelik. Eren'i aramam lazım. Eren yardım edin kardeşim. Eren'i arayacağım. Orhan'ı arayacağım hepsini. Dur, dur. <clears throat> Eren açmıyor.
Ay yine düştü ya şans. Şüken niye durdu? Niye orada durdu? Kanka nerede buldun?
Kanka
Nerede buldum? 3 kişi ölmüş amına koyayım.
Rayman miydi lan? Şuken'le beraber aynı anda geldik.
Aa oha, Orhan düştü.
Ben seninle geldim am adam kardeş.
Tamam kanka yanlış söyledim. Pardon.
Nerede buldunuz? Nerede?
Evet, nerede buldun?
Kanka şu hastanenin olduğu yerde bulduk.
Med Bey'di amına koyayım.
Adını unuttum lan.
Med Bey'de.
Med Bey girişi.
Met Bey'de aynen kanka.
Ama 3 kişi ölmüş lan.
Şey orada en son bak kırmızılı şey kırmızı olabilir bak, Azat olabilir.
Hayır hayır, Orhan düştü.
Hakan'a ver kazan.
Hakan öldü enayi.
Hakan ölmüş lan.
Bak.
Oğlum şakasını yapıyorum, ben de öldüm.
Kanka bak ben çünkü ben navigasyon oradan çıkmıştım.
Allah Allah.
Azat geliyordu. Bence kırmızılı olabilir.
Peki şeyde storage'de birisini gören oldu mu? Storage'de kimler vardı aşağı tarafta?
Storage
Sol aşağı tarafta kimler vardı bir söyleyebilir mi?
Biz elektrikteydik.
ben orada değilim.
Benle Eren.
Ben kafeteryadaydım.
Ben de
Orhan
Şüken değil.
Kameranın oradan çıktım.
bak
Yok kanka, biz
Beyler bence kırmızı.
Orhan ölmüş. Orhan reporttan önce adminde benim
Orhan atıldı atıldı.
Kanka Orhan ölmedi.
yanımdaydı, tamam mı? Elektriğe bağladık. Sonra Amadam geldi.
Bak.
Ben Amadam'ın yanına gittim. Orhan aşağı doğru indi.
Kanka Orhan ölmedi bir dakika. Kanka Orhan ölmedi. Orhan'ın oyundan düştü.
Orhan oyundan çıktı. Orhan oyundan çıktı.
Kanka ben
Oyundan düştü.
Allah Allah.
disconnect oldum. Ben disconnect oldum. Ölmedim.
Aynen.
Ya mal mısın ne yapıyorsun?
Bence Eren net değil.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam Eren değil.
Abi Eren değil, ben değilim.
Eren değil bence kırmızı.
Benle Eren beraber takılıyorduk. Eren sen kimi claimliyorsun kanka?
Aynen Eren değil kanka.
Aynen.
Ben Amadam'ı claimliyorum kardeşim.
Şuken yanımdaydı. Yukarı çıkma ihtimali yok. Vent de atamaz. Ya yanımdaydı.
Sesini izledim. Eren değildi. Şuken değil. Bence kırmızı kanka.
Azad'ı Azad'ı gören var mı bu arada?
Ben kırmızıya veriyorum.
Azat sendeyiz.
Ben kırmızıya veriyorum.
Azad'ı ben bir kere bile görmedim.
Azat bir dakika.
Abi ben de hiç görmedim.
Ben solda kameranın oradan gidiyordum.
Bak.
En son Hakan'ı gördüm.
Evet.
Ondan sonra kafeteryaya çıktım.
Kanka en son Hakan'ı gördün. Hakan öldü işte.
Oradan geliyordu işte.
Kanka Hakan öldü işte. En son Hakan'ı gördün. Hakan öldü.
Ben bilmiyorum.
Hayır git git.
Hakan'ı sağlam gördüm ben.
<laughs> Ben inandım.
Hayır,
Ben Azat'a verdim kanka. Kırmızıya verdim. Bence o diyor.
Bence de yani.
kanka
Kanka ilk elden bence
Kanka vermemiz de lazım.
Skip mi yapak verek mi? Ne diyorsun?
Verdim ya.
Verdim oğlum.
Azat bana vermiş bir de.
Veremedim lan.
Adam kanalın sahibini kesmiş ama.
<laughs>
<laughs> Abi bu arada Azat
<laughs>
Aa adamsın Göksu. Sen Rain adamsın.
Ya ben neyim ya?
Güzel. Tamam, bir tane enayi gitti.
Hakan abimden biraz.
Kapatalım.
Hakan abimden inciler.
sesleri kapat.
Bir tane enayi gitti şu anda. Tamam. Ha, bu görevi hiç beklemene gerek yok çünkü şurada zaten süresi var. Emir. Emir yapma be gülüm. Şu bir dakika kameraları.
Bu arada az önceki kargaşa da duyulmadı.
Ha.
Ben öldürülmedim.
Aa! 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 Bir dakika kanka, bir dakika. Sadece şunu diyorum Emir.
Eren gözümün önünde.
Kanka bir dakika, bir dakika, bir dakika. Göksu'ya ver, yeşile ver, kazan. Bak sadece bunu diyorum. Ben Emir yanımdaydın. Ben security'deydim, güvenlikteydim.
Ya Eren çok konuşuyorsun.
Bir dakika açıklayayım, sonra sendesin.
Eren çok konuşuyorsun.
Eren değil, Eren değil.
Gözümün önünden çıktın.
Ben yeşili
Bir dakika.
Net değil abi.
nerede bulduğumu söyleyeyim mi?
He, söyle.
Ya da söyleyeyim mi? Siz neredesiniz
Söyle.
Bir dakika, bir dakika.
amına koyayım?
Yeşil security'den çıktı, vent'ten çıktı.
Ha ben evet.
Abi sen de şeyde buldun, %100 elektrikte buldun.
Sen nerede kanka?
Elektrikte.
Abi
Ver amadama, ver kazan.
bir anda çıkmasın.
Tamam.
Ver kazan bak.
Sana bunu.
Eren değil çünkü ben
Ver kazan.
Abi
Eren görev yapıyordu.
Şşş, ver kazan, kazandık yine. Kolay.
Sana adam. Bir de Emrullah.
Kolay.
Kolay oyundu. Kolay oyun, kolay oyun.
Sen adamsın lan, sen adamsın lan. Öküzü yerde
Kolay.
Ben de mi?
bırakmadı ya.
Yat lan.
Adam.
Hakan seni kim öldürdü?
Bir de
Kanka beni bunlar ikisi Azat'la peşimden geldi. <laughs> Biri bıçağı.
Tamam ben seni kurtardım.
kolay oyun.
Ben seni kurtardım.
Ya Reymen abi beraber elektrik odasına gittik. Adam beni bışladı kaçtı.
Ben seni görmedim ki oğlum. Ben
Abi bir tane köylü, bir tane şey gelsin artık ya.
İşte bu. İşte bu. Tut, tut, tut. Oğlum aşırı mutluyum. Şu anda ilk gidip Hakan'a kafasına vuracağım. İlk Hakan'a vuracağım. Hakan'a vurun, gerisi şey değil. Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Çok net söylüyorum Bay Kemal.
Neden çıktı? Nereden çıktı?
Ne alaka?
Çünkü neden biliyor musunuz? Admin odasında bir tane görev var.
Dağdan çıkmış lan.
Dosya görevi. Onu yapması için ilk önce başka bir yere gitmesi lazım.
Evet.
O direkt dosya görevini yapmaya geldi. Ondan dolayı Bay Kemal.
Oy! Oy!
Skip.
Baba sen Sherlock musun?
Allah Allah.
Ver.
Aynen kardeşim. Ben değilsem bu arada o konuşandır. Ben değilsem konuşandır.
Bir dakika kanka öyle bir şey yok oğlum.
Tamam.
Dosya
Aşırı ikna oldum lan bu ne?
Beyler şu anda gerçekten çok.
Ya ben öyle biliyorum. O dosya
Aynen.
Info için
ilk önce gerekiyor.
Yok yok abi. Duran'ın dediği şey mantıklı.
Yok oğlum. Değil.
Ya info vermiş oldu işte.
Duran'ın dediği şey mantıklı olduğu için şu anda Mehmet'e ver ve oyunu kazan.
Abi
Bak bence Dosya görevini yapmak için ilk önce başka bir yere gitmesi gerekiyor.
Abi Duran. Abi Duran.
Şu anda Duran %100 haklı bak.
Oyunu ver kardeşim.
Kazan.
Abi ben de kendime verdim.
Oha.
<laughs> Ben de kendime verdim.
Kolay böyle oynamıyor.
Bakalım Mehmet impostor çıkacak mı yoksa?
Evet, siktir git bir daha da
Oy! Duran!
Tek attı.
Duran!
Duran götünü sikeyim Duran.
Ne oluyor lan?
Götünü sikeyim Duran.
He, onu yapacağız.
Ya abi biz bu oyunu oynuyoruz ya.
Abi gerçekten oynadı herif ya. İnanılmaz ya. Helal olsun lan Duran. Ya gerçekten arkadaşlar şu anda Duran ikileri eline almak isteyenler var mı? Şu anda yorumlarda gerçekten beton yetmiyor şu an. Helal olsun diyorum abi tekrardan Durancığıma.
Arkamdan şey geliyor. Ya. Oğlum heyecanlandım bir dakika, adam bulamıyorum. Siktir git. Tamam. Ben bastım abi. Ölü var mı diye.
<clears throat>
Bir ölü var şu anda.
Şu anda ben kendi argümanımı bir soru sunabilir miyim? Sonra savunmasalar ne yapsınlar gerek.
Anasını satayım yine disconnect dedim.
Haydi.
Disconnect dedim.
Elektriğin orada geziniyordum Orhan'la beraber. Sürekli Pezemir orada takılıyor, bir içeri giriyor.
Doğru bu arada.
Sabotaj oldu, yine o tarafa doğru gitti. Ben elektriği çözdüm, yine o tarafa doğru geliyordu bu sefer. Ben şu an söylüyorum sadece.
Kanka sabotajı... Heh.
Şimdi biz hepimiz sol taraftaydık değil mi?
Evet.
Sol taraftan sabahtan beri dolanıyoruz orada, dört bucak dolandık. Bir tane bile kill bulamadık. Ben orada kill alıyorum. Kill arıyorum sadece. Şimdi biz oradayız. Kill yok. Gittik emergency'ye bastık. Zaten sol taraftan geliyoruz. Sol tarafta kill yok. Sağ taraftan çıkmış olması lazım. Sağ taraftan bile iki tane kill çıkmış. Yani benim olmam imkansız.
İki tane değil, iki tane değil.
Kill çıkmadı ki.
İki tane değil, bu bir tane çıktı.
Pezemir şu anda bir dakika ya.
Aa.
Şu anda Emre ver oyunu kazan derse herkes sana verir.
Yanlış değil.
Ben sana söyleyeyim.
Mehmet'in atıldığını unuttum ben.
Ölmedim.
Biz zaten sol taraftaydık.
Kanka
Sol tarafta kill yoktu.
Kanka sen elektrik odasına 3-4 defa girip çıktın.
Kanka bak ben şunu söyleyeyim.
Orhan oradaydı, tamam mı? Orhan oraya girdi. Ben sonra Orhan'ın arkasından girdim. Beni kesecek mi diye. Çünkü Eren'in Hakan'ın oradan geldiğini gördüm ben. Sonra Orhan'ın yanına gittim beni kesecek mi diye. Çünkü ben ölürsem eğer Hakan beni görür. Ben sonra geri çıktım. Sonra Hakan girdi. Biraz dolandım sonra geri gittim. Hakan bu sefer Orhan'ı kesmiş mi diye.
Beyler, bir saniye. Şuken'i hiç gören var mı? Şuken'i.
Şuken'i ben gördüm.
Şuken sağ taraftaydı.
Şuken'le kırmızı ben gördüm, ben gördüm.
Var mı?
Ben az bak aşağıda görevlerimi yaptım.
He, gördünüz mü?
Gittim.
Tamam ben sordum sadece.
Kanka şimdi Emir'e ben şöyle yapabilirim. Security'ye gidiyordu. Işıklar kapatıldı, ışıklar kapatıldı. Ben aşağı doğru iniyordum. O da peşimden geldi, ışıklara şey yaptı. Daha sonrası yok bende. Orhan elektriğe girdi. Eğer ölseydi Orhan, eğer Orhan ölseydi, tamam skiple abi. Eğer Orhan ölseydi Emir de.
İlk defa skip'e bastım ya sizin yüzünüzden. Mantıklı konuşmayın bir daha.
Tamam.
Vereceğim, kazanacağız bu kadar.
Güzel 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 güzel. Bir kişi gitti böyle böyle. Ama bak. Kimi vurabilirim?
O zaman çok güzel bir şaka. Skip geçin. <laughs>
Ay tamam.
Eren yapma lan. Yapma dedim değil mi sana?
Dur buraya atlayamam. Kolay oyun oğlum. Kolay oyun. Kolay oyun. Kolay.
Biz bu oyunu biraz daha oynasaydık ben bu
Kolay oyun. Kolay oyun. Kolay oyun.
Biliyor musun kanka? Videoda göreceksin zaten.
Shield'da aldı abi. Abi Shield'da kill aldı.
Yo shield şeyde aldım. Bir admin odasında aldım. Diğerinde şeyde aldım. Diğerini ortada aldım. Storage'de aldım. Shield'da falan almadım.
Shield. Kanka Shield'ın oradan geldim dedim, bu aşağıdan geldi. Şimdi bu bir puşluk çevirmiştir.
Ya yani estağfurullah. Her zaman.
Söylesenize.
Eren, YouTube'da ne yaptım biliyor musun? Peşimden geldin ya.
<laughs>
Şey çözerken dedim ki yapma lan Eren. Yaptın lan. Allah senin belanı versin. YouTube'da şu anda bunu izleyen herkes dislike'a basıyor.
Aa.
Hakan yalnız o benim imposter bulma şeyime +1 yani.
Kanka harbi o iyiydi lan. Mehmet'e nasıl tek attın öyle?
Vallahi helal olsun.
Bu oyunu Artı birle iniyorum onlara.
Efendim bugün yine muhteşem bir Among Us videosunda oynadık. Gerçekten like atıp abone olursanız daha fazlası gelecektir. Erencim yap bakayım lan <laughs> kapanışı.
Arkadaşlar like atıp abone olun. Daha fazla ekip ile Among Us videosu gelmek istiyorsanız ne yapıyorlar? Like atıyorlar. Neyse efendim, Ahmet de söyledi. Ahmet'in dediğinden deyin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.